Milli Eğitim Bakanlığımız Bismil'deki seksen dört derslik ile iki yüz öğrenci kapasiteli pansiyonu tamamladı. Bugün hizmete alıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın özellikle gençlerimizin hizmetine sunduğu futbol sahası ve iki yüz elli kişilik spor salonunu da bugün hizmete açıyoruz. İl Özel İdaremiz tarafından inşa edilen, ayrıca Köydes kapsamında Bismil'e kazandırılan yol ve içme suyu projelerinin açılışını da yine bugün yapıyoruz. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımızın ilçede yürüttüğü ve yaklaşık elli trilyon lira bütçesi olan on sekiz adet projenin açılışını da yine bugün gerçekleştiriyoruz. Tüm bu hizmetlerin bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Bakanlıklarımıza, bakan arkadaşlarımıza, valilik ve il özel idaremize, kaymakamlığımıza bu güzel eserlerin vücuda gelmesinde emeği geçen mimarından mühendisine, emeği geçen işçi kardeşlerime huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Değerli Bismilliler, Bismil Türkiye ölçeğinde
En büyük sulama yatırımı alan ilçelerimiz arasında yer alıyor. Batman Barajı'ndan bin dekar alan sulanıyor.
sulanıyor. Pamukçay Barajı'nı inşa ettik. Onu da Bismil topraklarını inşallah sulamak üzere inşa ettik. Atatürk Barajı'ndan sonra Türkiye'nin en büyük sulama projesi olan Silvan Barajı'nı da inşa ediyoruz. Bittiği andan itibaren iki yüz kırk beş bin hektar alan sulanacak. İnşallah üç yüz on sekiz bin kişiye istihdam sağlanacak. Diyarbakır'ın, Bismil'in talihi inşallah Silvan Barajı'yla değişecek.
Kardeşlerim, bildiğiniz gibi dün Diyarbakır, Diyarbakır'daydık. Diyarbakır'da hem oradaki kardeşlerimizle hasret giderdik hem de dün yedi yüz kırk milyon lira yatırım bedeli olan eski rakamla yedi yüz kırk trilyon lira bedeli olan on yedi ayrı hizmetin toplu açılışını yaptık. Bugün Bismil ve ardından Ergani'de yapacağımız açılışları da eklediğimizde toplamda bir seferde Diyarbakır'a bu gelişimizde sekiz yüz seksen trilyon liralık yatırım kazandırdık. Kardeşlerim, dün Diyarbakır'da sadece açılışlarla değil, başka sürprizlerle tarihi bir gün yaşadık. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Sayın Mesut Barzani bu açılışlarımızda bizimle heyecanımızı paylaştı. Aynı şekilde dün bir vuslata, bir kavuşmaya, çok uzun süren bir hasretin son anına gelişe de hep birlikte şahit olduk. Değerli sanatçımız Şivan Perver otuz yedi yıl süren hasreti sona erdi. Yine çok değerli bir sanatçımızla İbrahim Tatlıses'le bir güzel konser verdiler. Ve dün dört yüz çifti aynı zamanda hep birlikte evlendirdik. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız olarak bu adımı da attık. Allah'ın izniyle artık sadece Türkiye içinde değil, tüm bölgede yeni bir süreç, yeni bir iklim, yeni bir bahar atmosferi yaşanıyor. Türkiye hızla değişirken bölgemiz de değişiyor. Türkiye güçlenirken artık bölgemiz de güçleniyor. Bin yıllık tarihimizden aldığımız güçle, devraldığımız mirasla hem ülke içinde hem bölgemizde bir kez daha kardeşlik egemen oluyor.
Şunu unutmayın sevgili kardeşlerim. Diyarbakır ne kadar güçlü, ne kadar müreffeh, ne kadar huzurlu olursa Erbil'de, Süleymaniye'de, Zaho, Musul, Kerkük, Bağdat, Şam, Kamışlı'da o kadar güçlü, o kadar müreffeh, o kadar huzurlu olur. Kardeşlerim, Diyarbakır bölgenin, İslam coğrafyasının kutup yıldızlarından biri. Diyarbakır Enbiya kabirleriyle, sahabe-i kiram, evliya kabirleriyle, makamlarıyla, camileriyle sadece Türkiye'nin değil, dünyanın yönünü döndüğü bir şehrimiz. Diyarbakır çok çok önemli. Kardeşlerim, işte onun için Diyarbakır huzuruna güçlü şekilde sahip çıkmalı. Ve kararlarını verirken Diyarbakır çok düşünmeli. Diyarbakır barışa güçlü şekilde sahip çıkmalı. Diyarbakır bu yıl Nevruz'da başlayan o bahar iklimine kuvvetlice sahip çıkmalı. Bakın biz dün Diyarbakır'da çok farklı bir hava, farklı bir atmosfer gördük. Sizler de televizyonlarda izlemişsinizdir. Diyarbakır'da barışı gördük, huzuru gördük. Artık yeter diyenleri gördük. Ben inanıyorum ki Bismil de aynı şeyi söylüyor. Şu anda karşımda gördüğüm tablo yeter artık diyor. Diyarbakır'da annelerin, babaların yüreklerindeki güveni gördük. Yüreklerinde gururu gördük. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Kardeşlerim, esnafın güldüğünü gördük. Tarihi mekanların Türkiye'nin her yerinden ziyaretçileri ağırladığını gördük. Diyarbakır'da sanayinin, ticaretin, istihdamın geliştiğini gördük. Çözüm süreci Allah'a hamdolsun Diyarbakır'ı köklü bir şekilde değiştiriyor. İşte bugün de burada Bismil'de aynı manzarayı, aynı iklimi, aynı umudu görüyoruz. Kardeşlerim, Bismil'de kardeşliğin güç kazandığını, umutların çoğaldığını görüyorum.
Sevgili kardeşlerim, bu sadece bir başlangıç. Çözüm süreci sadece bir yıl içinde bizi bu kadar değiştirdiyse birkaç yıl içinde olacakları varın siz de bir hayal edin. İnşallah bu süreç bir kar topu gibi ilerleyecek. İlerledikçe büyüyecek. Büyüdükçe umutları çoğaltacak. Bu bölgenin talihi inşallah değişecek. Diyarbakır değiştikçe Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu değişecek. Diyarbakır değiştikçe Irak değişecek, Suriye değişecek. Diyarbakır'dan doğan barış güneşi inşallah tüm coğrafyamızı ısıtacak. Sizlerden rica ediyorum. Ne olur bu çözüm sürecine sımsıkı sahip çıkın. Huzura, barışa, bahara sahip çıkın. Bakın sevgili kardeşlerim, şu anda yolda gelirken bir şey benim dikkatimi çekti. Herhalde sizin de dikkatinizi çekmiştir. Zira siz sürekli Bismil'de bunu yaşıyorsunuz. Ben belediye başkanlığından geldim. Belediye başkanlığından geldiğim için her zaman en çok baktığım şey temizlikti. Zira İstanbul'u devraldığım zaman çöp dağlarıyla devraldım. İstanbul halkı buna layık değildi. Ve bu çöp dağlarından çok kısa zamanda İstanbul'u kurtardık. Tertemiz bir İstanbul meydana geldi. Ben Bismil'deki kardeşlerimin de temiz bir Bismil'e layık olduğuna inanıyorum. Şimdi yağmurlar geliyor. Kar, kış. Çamurda niçin bizim yavrularımız yoğrulsun? Biz buna layık mıyız? Bismilli buna layık mı? Öyleyse soruyorum, pislik, çöp, çamur bu Bismilli'nin kaderi mi? Öyleyse bu kaderi değiştirmek sizin elinizde değerli kardeşlerim. Bunu hep beraber değiştirmeliyiz. Daha temiz bir Bismil, altyapısıyla, üst yapısıyla çok daha farklı bir Bismil'i gelin beraber tesis edelim diyorum. Kardeşlerim, bakınız bunlar olmayacak şeyler değil. Ama ideolojinin deli gömleğiyle eğer giyinirsek işte bu temiz Bismil'i bulamayız.
Altyapısıyla üst yapısıyla farklı bir Bismil'i bulamayız. Onun için el ele vereceğiz. Onun için omuz omuza vereceğiz. Ve dünyanın en gelişmiş ülkeleriyle nasıl şu anda Türkiye yarışıyorsa, Türkiye nasıl bir sessiz devrim gerçekleştirdi deniliyorsa, bu her yerde olmalı. Sadece İstanbul'da, sadece Ankara'da, sadece İzmir'de değil, burada da olmalı. Çünkü Bismilli kardeşim de buna layık. Her şeyiyle layık. Ve yavrularımız bizim karda, kışta, yağmurda, evet, o bataklıkların içerisinde yüzmemeli. Ve hastalıklarla boğuşmamalıyız. Bakın sevgili kardeşlerim, işte birileri bu çözüm sürecinde ciddi manada rahatsız oluyor. Neden rahatsız oluyorlar? Çünkü onlar gençlerin kanıyla, gençlerin canıyla besleniyorlar. Onlar uyuşturucuyla zehirledikleri zavallı insanlardan besleniyorlar. Onlar kaostan, krizden, ölümden, acıdan besleniyorlar. Onlar yoksulluktan besleniyorlar. Onlara artık fırsat tanımayalım diyorum. Bu sürecin bozulmasına, sabote edilmesine değerli kardeşlerim fırsat tanımayalım diyorum. Kışkırtmalar, engellemeler, tehditler karşısında yiğitçe, mertçe duralım ve bu huzurun bozulmasına izin vermeyelim diyorum. Biz o eski Türkiye dönemini artık kapattık. Yeni Türkiye özüyle, ruhuyla kucaklaşan bir Türkiye'dir. Yeni Türkiye yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Türkiye'nin her rengini ihtiva eden bir Türkiye'dir. Yeni Türkiye, Türk'ü, Kürd'ü, Çerkes'i, Roman'ı, Arap'ı, Laz'ı, Gürcü'yü barış içinde bir tutan, yaratılanı yaradandan ötürü seven bir Türkiye'dir. Kardeşlerim, red, inkar ve asimilasyon artık bizim iktidarımızda bitmiştir. Zira ben Türkiye Türk kardeşim diyebiliyorum. Kürt'e Kürt kardeşim diyebiliyorum. Laz'a Laz kardeşim diyebiliyorum. Çerkez'e Çerkez kardeşim diyebiliyorum. Ve biz bütün bu farklılıklarla tek milletiz. Kardeşlerim, bu kavramın içerisinde Bu kavramın içerisinde, millet kavramının içinde Türk'ü de var, Kürdü de var, Laz'ı da var, Çerkezi de var, Gürcüsü de, Romanı da, Boşnağı da, Arnavut'u da hepsi var. Bütünüyle tek millet. Kardeşlerim, ve bu tek milletin bir bayrağı var. Tek bayrak. Ve bu bayrağın rengi şehidimizin kanıdır. Hilal bağımsızlığımızın ifadesidir. Yıldız şehitlerimizin ifadesidir. Kardeşlerim, biz ne diyoruz? Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ve bu yolda böyle yürüdük. Ve ne diyoruz? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Öyleyse bizim tek vatanımız var. Tek millet, tek bayrak, tek vatan ve tek devlet. Böyle yürüyeceğiz geleceğe. Bizim başka bayraklara ihtiyacımız yok. Bizim ülkemizi bölene, bu gayretin içerisine girenlere müsamahamız yok. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Beraber olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Türkiye. Kardeşlerim, artık farklı bir Türkiye var. Şimdi yasakların yasak olduğu bir Türkiye var. Şimdi özgürlüklerin her geçen gün güç kazandığı, demokrasinin daha ileri standartlara ulaştığı bir Türkiye var. Bir olacağız dedim ama bir de kardeş olacağız. Çok daha ileriye gideceğiz. Ben sizi niye seviyorum? Ben sizi Allah için seviyorum. Ne Türk olduğunuz için, ne Kürt olduğunuz için, ne Laz ne şu ne bu olduğunuz için değil. Beni yaradan Allah sizleri yarattığı için seviyorum. Bakan mevki için değil. Ne olacak ya? Sonunda gideceğimiz yer neresi? Kara toprak. Öyle mi? Ne yapacaklar bizi? İki metreküp bir mezara gömecekler.
Buraya gömerken Hoca Efendi musallada ne diyecek? Cumhurbaşkanı niyetine demeyecek. Başbakan niyetine demeyecek. Milletvekili niyetine, bakan niyetine demeyecek. Trilyarder, milyarder niyetine demeyecek. Ne diyecek? Er kişi niyetine diyecek. İmanı olanlar için söylüyorum. Hatun kişi niyetine diyecek. Başka bir şey var mı? Oraya gömecekler, ayrılıp gidecekler. Ne yaptıysak onunla oradayız. Öyle mi? Baki ne diyor? Baki kalan bu kubbede hoş bir sada imiş meğer diyor. Ondan başka bir şey yok. Bu dünyada ne yaptıysak bizimle o gelecek. Hayırsa hayır, şerse şer bizimle gelecek. Öyleyse Bismil'in görevi ağır. Bismil bu sorumluluğunun farkında mı? Biraz daha şöyle sesi yükseltelim de bütün Türkiye duysun. Farkında mı? Maşallah. El ele vereceğiz. Bu ülkenin eşit, özgür vatandaşları olarak devlet karşısında, hukuk karşısında eşit bireyler olarak Türkiye'ye inşallah çok daha güzel günler yaşatacağız. Sevgili kardeşlerim, burada şunu da ifade etmek istiyorum. Diyarbakır'da, Bismil'de şu anda aldığından çok daha fazla hizmeti hak ediyor. Özellikle yerel yönetimlerde Diyarbakır ve Bismil mevcut durumu hiç hak etmiyor. Kardeşlerim, biz kamu yatırımlarını azami ölçüde yapıyoruz. Okullar, hastaneler, konutlar, barajlar, yollarla Bismil'i zaten değiştiriyoruz. Ama bunlar yetmez. Bismil, az önce ifade ettiğim gibi çöpü, kirliliği, pisliği hiç hak etmiyor. Bismil bakımsızlığı hiç hak etmiyor. Bismil artık yerel yönetimlerde demokratik, modern, ideoloji değil, hizmet odaklı bir yönetimi hak ediyor. Kardeşlerim, sizden önümüzdeki süreçte ben vicdanınızla karar vermenizi istiyorum. Hem Bismil hem Diyarbakır için değişimi tercih etmenizi bekliyorum. Zira biz AK Parti iktidarı olarak milletimize efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
İnşallah hep birlikte Bismil'i, Diyarbakır'ı değiştirecek, hak ettiği konuma ulaştıracağız. Bizden hayır dualarınızı eksik etmeyin. Türkiye için, Diyarbakır için hayır dualarınızı eksik etmeyin. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Açılışını yaptığımız tüm eserlerin Bismil'imize hayırlı olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.